Batı Afrika kıyılarında volkanik adalardan oluşan Cape Verde takım adaları yer alır. Bunlardan en aktif olanı Fogo, siyah volkanik uçurumlarının altında ölümcül bir geçmişi gizler. Yaklaşık yetmiş üç bin yıl önce Fogo'nun doğu kanadı, bilim insanlarının şu anda dünyada kaydedilen en şiddetli heyelanlardan biri olarak adlandırdığı bir olayda çöktü. Şunu hayal edin. Saniyeler içinde kopan yüz altmış kilometre küpten fazla kaya Everest Dağı'nın hacminden daha fazla Atlantik'e çarpıyor. Denize çarpan bu toprak kütlesi sekiz yüz metre yüksekliğe kadar bir dalgayı serbest bıraktı. Bugün herhangi bir gökdelenden daha uzun. Dalga okyanusu aşarak Santiago gibi yakındaki adalarda ev büyüklüğündeki devasa kayaları altı yüz fitten fazla içeriye fırlattı. Bu kayaların bazıları hala düştükleri yerde duruyor. Megatsunami'nin gücünün ürkütücü bir jeolojik imzası. Onlarca yıl boyunca bu çöküşün gerçeği gömülü kaldı. Ta ki bilim insanları jeolojik ipuçlarına rastlayana ve yıkımın ölçeğini bir araya getirmeye başlayana kadar. Buldukları şey sadece yıkımın kanıtı değildi. Aynı zamanda hala olabilecekler için korkutucu bir modeldi.